1. Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 75. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 75. Yardım Kampanyası Yönerge, metinden yararlanarak aşağıdaki soruları cevaplayınız. Yardım kampanyası. Kutay ve Ela, Kızılay'ın düzenlediği yardım kampanyası için para biriktirmeye karar verirler. Ailelerinden aldıkları harçlıklardan yaptıkları harcamaları en aza indirerek ellerinde kalan paralardan 1 liraları Kutay görsel 1'deki kumbaraya, Ela da görsel 2'deki kumbaraya atmaktadır. Kumbaraları ağzına kadar doldurduktan sonra alt kapağını açıp biriken tüm parayı kampanya için teslim edeceklerdir. Kutay ve Ela kumbaraları 1 lira ile tamamen doldurduklarında Kutay'ın kumbarasında 150 lira, Ela'nın kumbarasında ise 100 lira birikmiştir. Kumbaraların içinde hava vardır. Hava yerine para miktarını etkileyecek başka bir madde olsaydı kumbaralarda daha fazla para birikebilirdi. Kumbarada paranın birikmesiyle cisimlerin elektrik yüklerini depolama özelliği benzerlik göstermektedir. Elektrik yükleri 1 lira, kumbarada paranın birikmesi de sığ olarak düşünülebilir. Kumbarada ne kadar fazla para varsa cisimde o kadar fazla yük dolayısıyla enerji depolanmıştır, denilebilir. Birinci görsel 1'deki kumbaranın görsel 2'deki kumbaradan daha fazla para almasını nasıl açıklarsınız? Cevap: görsel 1'deki kumbara görsel 2'deki kumbaradan daha büyük olduğu için daha fazla para almıştır. İkinci metinden yaptığınız çıkarımla sığ kavramını nasıl açıklarsınız? Cevap: İletken maddelerin yük depolayabilme ölçüsüne sığ kapasite denir. Üçüncü sığ nelere bağlı olabilir? Açıklayınız. Cevap: sığ maddenin cinsine ve boyutlarına bağlıdır. Bu büyüklükler değişmediği müddetçe sığ değişmez. 1. Sınıf Fizik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 75 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.